Ben Medical Park ve Liv Hastaneler grubunun son yedi yıldır C F O'luk görevini üstleniyorum. Ve özellikle pandemi süresince veri analizi ve tedavi yöntem-, yöntemlerinde sağlıkta dijitalleşme bizim için çok kritik bir konuydu. Ciddi anlamda insan kaynağını ve yatırımlarımızı bu yöne aktardık. Ee, bir örnek vermek gerekirse yılda ortalama sekiz buçuk milyon adet fatura kesiyoruz ve, e, robotik proseslerle beraber bu faturaların yaklaşık yarısını bundan sonra robotlar kesiyor olacak. Bu anlamda, e, yarattığımız ilave insan kaynağıyla ve, e, insan tasarrufuyla beraber, e, ekiplerimizin çok daha katma değer yaratan faturalar kesmesini sağlayacağız. E, bunun dışında veri analizi ve doktorların tedavi sürecinde, e, yarattığımız yapay zeka çalışmaları mevcut. Burada Türkiye'de özellikle kanser tedavileri anlamında öncü sağlık kuruluşu olmayı hedefliyoruz. E, veri analizine ek olarak, e, dijital maliyet yönetimi, insan kaynakları yönetimi gibi konularda da çok aktif dijitalleşme çalışmalarımız mevcut. E, umarım Türkiye'deki tüm hastaneler grubuna ve uluslararası anlamda başarılar getirecek dijitalleşme çalışmalarına imza atacağız önümüzdeki günlerde.